İnci sen ne yaptın? Tamir malzemelerini mi yıkıyorsun? Canım. Ne oldu pensen çamur mu olmuş? Hemen yıka gel. Gel bakalım. Ya sen tamir malzemelerini mi yıkıyordun? Bakayım nasıl yıkıyorsun ya? Ay ayak... <laughs> Islandın mı? Bebeğim çamur mu oldu oralar? Güzel mi? Yıka yıka. Matkabını da yıka. Çekicini yıka. He? Bakalım. Ah yıka penseni de. Aferin sana.
Anne. Anne.
Canım. Temizlendi mi? Ay çok güzel yapıyorsun. Heh, yıka anneciğim yıka. Sen bahçeyi mi suluyorsun, oyuncaklarını mı yıkıyorsun anlamadım ben. He? Anneciğim. Bakar mısın bir bana? Ayakların çok ıslanmış olabilir mi? İnci. İnci kendi kendine oyun buldu. İnci bir dahaki sefer kovalarını getirelim tamam mı? Aa, yapma anneciğim öyle ama. Çim ektik ya buralara bebeğim. Çim ektik ya onlar çıkmasın tamam mı? Ay İnci kendine çok güzel bir oyun buldu. Aferin sana. Aa, hayır anneciğim. Üstünü ıslattın. Evet de üstün çok ıslandı. Gördün mü üstünü ne kadar ıslattığını? Allah Allah. Sula çimleri sula ya. Baksana çimlerimiz ne güzel çıkmış gördün mü? He? İnciciğim. İnci bahçemizi suluyor. Ama birazcık sanki fazla ıslattı kendisini. Bir tanem. Ay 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 İnci İnci. İnci sana bir şey söyle. Aa, bakar mısın arkada ne var? Penguenli. Bak bak penguenli sandalyen var gördün mü?
Anne.